Anne bak ne aldım?
Ne aldın? Gel bakalım, gel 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 gel. Nereye gittin?
Bir.
Bu tarafa gel Mehmet Ali sen. Mehmet Ali.
İsmini seslenme.
Ne aldın? Ay, sandalye mi aldın? Kiminle gittin aldın? Kiminle aldın?
Abimle.
İsmi.
Abimle.
Abinle mi gittiniz?
Hangi abi?
Aç bakalım, aç. Alttan çek, alttan. Kaldır kaldır, ucunu kaldır. Oo, mavi renk almışsın. Yavaş.
Seslenme Ahmet.
Yavaş, ipi geçti, ipi geçti.
İki vursana Ahmet.
Ben mi açacağım?
Evet, gel buraya, gel buraya, aç bakalım, aç aç aç. Aç.
Nasıl?
Altını böyle aç. Altını çek, ayaklarını. Ayaklarını.
Nasıl?
İki alt ayağını tut böyle, bana bak. Kadriye. Şu ayaklarını tut, aç.
Bu da öyle.
Alt diyorum, alt.
Bak böyle.
Açmadın ama biraz daha altını açman lazım. Şu ön taraftan aç.
Böyle mi?
Tamam, oldu. Beğendin mi? Bunu nerede kullanacağız?
Çadır videolarında.
Bunu nerede kullanacağız?
Kamplarda.
Kamplarda.
Burası da su yeri.
Evet, oraya bardak koyuyoruz. Bir dahakine de sana alalım, tamam mı?
Tamam.
Bu abinin. Bir dahaki hafta sana alırız geldiğinde. Bunu tatile giderken de götürürüz Kadriye, orada açar otururuz. Değil mi? Beğendin mi?
Evet. Arkadaşlar çadırım da var. Şimdi çadırımla oynayacağım.
Kamp mı yapacağım bugün?
Evet.
Evet, Kadriye'nin çadırı da burada arkadaşlar. Barbie çadırı.
Barbie'ye
Çek, öne çek. Evet. Çok güzel oldu. Otur. Oh, keyif Kadriye'nin keyfi. Çadırında ne yapacağım bugün?
oyun oynayacağım.
Ne oyunu oynayacağım?
Bilmiyorum.
Evcilik oyna, bebeğini getir. Oyuncaklarını getir koy. Barbie bebeklerini getir koy. Olur mu? Hadi şimdi git bebeklerini al da gel.
Arkadaşlar şimdi bebeklerimizi getirdik. Çadırımıza koyup oynayacağız.
Önce bebeklerini görelim.
Bu böyle. Bu da böyle.
Evet. Çok güzel ama o bebeğin. Ben onu çok beğeniyorum.
Bu
O da çok güzel. Onu kim sana aldı?
yan abla.
Abla aldı sana. Karşı komşunun kızı aldı sana.
Deniz kızımız var.
Evet.
Bunun ışığı da var burada. Ama pili yok.
Pili bitmiş bence.
Bir de bu var. Bunu ben çok beğeniyorum. Şık bu. Elbisesi çok güzel.
O gece elbisesi giyinmiş. Düğüne mi gidiyor bebeğin?
Ayakkabısı da var.
Onların da ayakkabısı vardı.
Topuklu.
Nerede onların ayakkabıları?
Burada.
Yo bak.
Gel gidelim bakalım.
Neredeymiş acaba?
Tamam.
Arkadaşlar.
Daha başladık ya.
Şimdi başlattın mı? Gelin bakalım neredeymiş.
Evet, burası Kadriye'nin odası.
Odam çok güzel.
Şöyle bir yatağı var.
Burası da oyuncak yerim.
Odamız küçük ama çok güzel.
Bunu da götüreyim mi?
Yok, ona gerek yok. Orada mı ayakkabıları?
Bak bir tane var. Bir de çanta var. Ha, bunu da alalım geceler.
O bebeklerini niye almadın? Burada da daha bebeklerin varmış bak. Bak Uğur böceğim var.
Anne bunu da alacağım.
Arabada bebeğim var.
Anne bunu da alacağım.
O bebeklerini de al. Al bebeklerini.
Bunu da alayım mı?
Evet. Al o da bebek. Uğur böceğini de al.
Ha, bunun çantasını çıkarayım mı?
Yok, sırtında kalsın. Evet, burada da bebekleri var Kadriye'nin. Karşıda tavşanı var.
Bu da dikiş bebek.
Evet, bunu da teyzemiz bize gönderdi Konya'dan. Kendi işlemiş.
Bunu da alayım mı?
Adı ne bebeğinin?
Leyla.
Leyla bebek. Çok güzel. Al bebeklerini.
Bunları da alayım mı?
İstiyorsan al. Sen bilirsin.
Ben bunu alacağım tek.
Al onu. Arabalıyı da mı aldın?
Çocuk var ya içinde.
Evet. Mama sandalyesi. Salıncağı.
Salıncak diyor bu yatak.
Salıncaklı yatak.
Bunlar da tırnaklarım.
Onları almana gerek yok. Tırnakları koy. Bak orada bebek arabası var. Örümcek. Yok, onun adı yürüteç.
Bunu da alalım.
Bebek beşiği.
Dolabımızı da alalım.
Evet. Bu da dolabımız.
Şimdi gidelim.
Nasıl götüreceksin hepsini, yardım edin mi?
Evet.
Aldın mı?
Şimdi gidiyoruz. Anne.
Düşürdün.
Şunları buraya koyayım.
Hadi. Getirdin mi?
Evet. Şimdi içine gidelim. Gelin arkadaşlar.
Aç kapıyı aç. Evet.
Yeni evimize hoş geldiniz.
Aa, bunu göstermedin ama. Kocaman büyük bir bebeği var Kadriye'nin. Ne oldu? Konuşmuyor mu?
Bak. Pili yok.
Pili mi bitti yine? Getir bakayım. Ver onu. Ver ben bakayım, ver. Niye daha geçen gün pil taktık buna? Tam tak, abin götürsün bunu. Evet, Kadriye bugün kamp yapıyor. Ama sandalyeyi pembe alsaydık daha güzel olurdu.
Evet.
Çadırına uyardı.
Anne benimkini pembe alacağım.
Evet, sana pembe alacağım.
Hem de tavşanlı. Dolabımızı da koy. Ama elbise yok.
Hepsi bebeklerin üstünde. Bebeklerini düz bakalım çadıra. Hepsini tek tek koy.
Bunu da koyalım.
Evet. Önce büyükleri koy.
Bunlar büyük zaten. Bu bebek kocaman.
Evet, kocaman. Al onları da.
Bu da deniz kızı.
Deniz kızı.
Saçları mavi ve beyaz. Bunu da buraya koyalım.
Evet, düzdün mü?
Şimdi bu gelin bebeğimizi de alalım.
Dur ben bu tarafa geçeyim.
Bunlar üstünü değiştirecekmiş. Çünkü buraya koyuyorum. Bu da gelin diye bunu buraya koyuyorum. Anne.
Efendim. Hangi bebeğini? Şu büyük bebeğini de al, teyzenin yaptığını. Büyük bebeğin yanına koy onu da.
Anne.
Ne oldu?
Bunun bir tane erkek olsaydı.
Evet, evlenirlerdi.
Evet.
Görürsek bu sefer ondan alalım sana bir tane. Tamam mı?
Tamam.
Onları da al hadi.
Şimdi bunu koyalım.
Koy bakalım.
Bu benim bebeğim.
Evet, çok seviyorsun değil mi onu? Teyzen çok güzel yapmış ama.
Ama elbiseleri yok.
Nilo'yanın elbisesini giydirdik.
Bebeği yatırdım. Bu da böyle bebek. Ay süsümüzü unuttuk.
O hangisinin ayakkabısıydı?
Ne bileyim. Bunun mu?
Yok, onun değil.
Bunun mu?
Onunki de var. O ona olmaz, hayır. O onun altına olmaz. Hadi koy onları da.
Ama ayakkabılarını çıkartayım buraya koyayım. Eşyaları orada kalsın.
Niye çıkardın ayakkabılarını?
Eve giriyorlar.
Ha, eve giriyorlar.
Onun ayakkabısı var mı? Yok. Anne buna hangi ayakkabıyı giyindireceğiz?
Zaten çıkarıyorsun. Giydirip ne yapacaksın? Koy içeri sen şimdi. Çadıra koy.
Hayır. Buna hangi ayakkabıları giyindirelim?
Bilmem. Ona da topuklu giydirmen gerekiyor. O botlar olmaz.
Topuk.
Bence o küçük gelir onun ayağına.
Yok.
Olmuyor, olmuyor ona. Tamam, sen şimdi onları bırak. Bebeklerini koy.
Dur.
Bebeklerini koy.
Tamam.
Tamam. Onu da beşiğin yanına koy oraya. Tamam. Evet, düz şimdi içini çekeceğiz.
Şimdi bunu alalım.
Bakalım içi nasıl oldu.
Burası da böyle süs. Gelin bebeğimizi alalım.
Evet, çok güzel. Gelinlik giymiş. O nişan elbisesi.
Anne.
Gelinlik beyaz oluyor çünkü, değil mi? Açılmış mı saçı?
Evet.
Tamam, ellemesen ben onu düzeltirim sonra.
Bak burada tokası.
Açılmış. Ben onu düzeltirim. Sen koy içeriye.
Buraya koydum.
Neyi dışarı koydun?
Bebek arabası. Bunu evin içine koyacağım.
Evet, o evin içinde biniliyor ona. O yürüteç ya.
Ablalarının odasında kal.
Başka?
Bu da bebek sandalyesi.
Evet.
Ay mutfak nasıl olacak? Şunu şuraya koyayım.
Düzdün mü?
Burası da mutfağımız oldu.
Evet. Mutfak da mı yaptın?
Evet. Bu bebeğimizi de...
Yürütece koy bebeği.
Anne.
Sen şeye de koyabilirsin. Yatağına.
Yatsın burada. Ay ayakkabılarını çıkarmayı unuttum.
Çabuk ol hadi.
Çıkmıyor. Al çıkar.
Al.
Bebeği yatıralım.
Üst üste koyma bebekleri. Karşıya da koyabilirsin. Bitti mi? Kaç tane kaldı? Yerde bir tane daha var. Uğur böceği var yerde. Uğur böceğinin kara kedisi vardı. Sen kırdın Kadriye. Erkek olarak.
Bebeğimizi nereye koyayım?
İndir onu da bir yere.
Şurada kalsın.
Tamam. Ne kaldı? Bir tane küçük bebeğin kaldı. Evet.
Bebek arabası zaten orada kalsın.
Bebek arabası dışarıda kalsın.
Bu da bunun yanında böyle yatsın.
Evet. Şimdi gelip bakabilir miyiz içeriye?
Dur bekle.
Gözlüğü de mi var?
Evet.
Geliyorum. Bitti mi?
Evet.
Ve kapısını kapat. Şimdi içeriye girerken açarız.
Ben içine gireyim.
Kapat kapıyı. Evet, geliyorum. 1, 2, 3. Neler yapmışsın? Kaç tane bebeğin var böyle?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Çok güzelmiş ama. Evet.
Bu da bebek arabamız.
Kadriye'nin oyun evi.
Bu da bebek arabamız.
O da bebek araba. Bakayım.
Anne bunun çantası nereye koyacağız?
Hangi çantasına?
Bu bebeğin.
Sırtında kalsın. Çok güzelmiş ama çadırın içi. Evet arkadaşlar, böyle Kadriye'nin bebekleri var. Şöyle. Burada bir tane kocaman anne bebek var. Bu anne bebek olsun mu?
Tamam.
Evet, bir sürü bebekleri varmış anne bebeğin.
Evet.
Sen bebekleri çok mu seviyorsun?
<laughs> Evet.
Ne yapacaksın? Oturacak mı dışarıda?
Evet.
Bebeklerin ne yapıyor içeride?
Oturuyor.
Çok uslu bebeklerim varmış. Bak hiç sesleri çıkmıyor. Senden uslular. Sen olsan oturur musun içeride? Ya hemen bağırırsın anne anne, değil mi? Geç oraya. Geç çadırın içine geç. Kapandı. <laughs> Kaldır onu.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok eğlenceliydi. Videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Civcivlerim.